A K P hükümeti ile Amerika arasında İran'dan kaynaklanan anlaşmazlık sonucu Amerika'nın bazı oyunlarının bozulduğu söylenebilir mi? Bu daha belli değil. Yani bunun bizzat Amerika tarafından istenmesi de mümkün. Amerika bunu kasıtlı yapıyor da olabilir. Çünkü Amerikan devletinin mektubu ilan edildi. Brezilya devleti tarafından Amerika'nın yalanı dünyaya gösterildi. Amerika kadar yalancı bir devlet dünyada yok. Hiç yakışmıyor yani bir süper güce, hiç yakışmıyor. Dünyada en büyük yalanları Amerika söylüyor. Başkan Obama, Türkiye'nin İran'la ara buluculuğunu, e, ara buluculuğu sonucunda İran'ın o anlaşmaya imza atmasını yetersiz bulduğunu vesaire falan böyle konuşmalar yaptı. Bunun yani bir şey ifade etmediğini falan söyledi. Halbuki Türkiye Başbakanı da açıkladı, Brezilya Başbakanı da açıkladı. Bunu kendisi istemiş. Mektup göndermiş hatta. Yani İran'ı masaya oturtun, bunu kabul ettirebilirseniz kabul ettirin. İran elindeki bin iki yüz kilo uranyumu e, Türkiye'ye teslim edecek ve Türkiye'de bu saklanacak. Avrupa daha fazla zenginleştirilmiş ama atom silahı yapmaya müsait olmayan nükleer santrallerde kullanmak üzere kullanılacak olan sekiz yüz kilo kadar uranyumu ona, ona karşılık verecek. Türkiye'de tak, bu e, takas Türkiye'de yapılacak. Bunu Amerika istemiş. Hatta Amerika'nın istediğinden daha fazlasını Türkiye kabul ettirmiş İran'a. Ve buna rağmen sanki bunu isteyen kendisi değilmiş gibi kıvırıverdi lafı. Ve alel acele hemen Birleşmiş Milletler'de, daha bu konu bir hafta oldu olmadı, Birleşmiş Milletler'de hemen bugün, dün bir karar aldılar. İran'a yaptırım kararı. E, yani demek ki açıkça anlaşılıyor ki aslında Amerika herhalde İran'ın bunu kabul etmeyeceğini düşünüyordu. O şekilde herhalde planlamıştı. İran da kabul edince herhalde oyunu bozuldu. Böyle bir durum var gibi görünüyor. Tabii bu devletlerin takip etmiş olduğu stratejiler öyle anlamak kolay değildir. Daha başka bir şey de olabilir tabii işin içerisinde. Yani üst düzey bilgilere sahip olmak lazım. O da bende yok. Bunları ancak Amerikan Başkanı bilir. Belki Türkiye Başbakanı belki bilebilir.
Yani bunlar çok gizli bilgilerdir. Bu işin esas sebebi nedir? Amerika neden böyle yaptı? Amerika Türkiye'ye bir tuzak kurmuş da olabilir. Yani Türkiye'yi İran'la beraber gibi gösterip Türkiye'nin de aslında yavaş yavaş saf dışı etmek istiyor olabilir. Yani bu İsrail olayında da aslında Amerika'nın e, projesinin değişmeye başladığı e, bir gibi bir ihtimal aklıma geliyor benim yani. Yani Amerika bu işin böyle olmasını engelleyebilirdi isteseydi. Sanki Amerika, Türkiye, İsrail'in daha çok karşı karşıya gelmesini ve bu yüzden de Türkiye'deki hükümetin düşürülmesini artık düşünüyor gibi. Sanki hükümetle işi bitti, e, alacağını aldı bugüne kadar. Sanki bundan sonra kalemi kırıldı gibi bir durum olabilir. İhtimal yani. Hükümeti kendi içinde çatlatma, parçalama diye bir proje olabilir. Ve İsrail olayında mesela Bülent Arınç'ın çok yumuşak konuşması, çok yumuşak derken tabii kınadı falan filan da, ama mesela kendisi başbakan vekili olarak daha da sert konuşabilirdi. Başbakan ondan daha çok sert konuştu. Yani bu bir yerlere mesaj vermek gibi bir şeydi. Bana öyle geldi. Yani ben bu hususta böyle düşünmüyorum, başbakan gibi düşünmüyorum demek ister gibi bir hali var. Bu şekilde kendi içinde parçalanma operasyonu yapılıyor, yapılacak olabilir. Yani daha dün İran'la masaya oturuldu, daha eller dün kaldırıldı havaya. Bugün böyle bir şey adeta yani İran'ın o uranyumu Türkiye'ye vermesi, Avrupa'nın da e, işte o takas olayının yani Türkiye'de yapılması sanki istenilmiyor gibi bir durum var. Bu yaptırım kararlarının ötesinde ileride bir savaşa doğru gidebilir mi? Mümkün. Yani Amerika Irak'a saldırırken Birleşmiş Milletler yanına alamadı. Şimdi İran'a saldırırken işi çok zor. Irak kolaydı. İran Irak'a benzemez. Hem İran nüfusu çok fazla. Türkiye'ye kadar nüfusu var hemen hemen. Hem İran Irak'tan on kat daha gelişmiş bir ülke. Nükleer santralleri olan bir ülke. İran ordusu çok daha kuvvetli. Ve en önemlisi ise daha otuz sene evvel E, devrim yapmış bir ülke İran. otuz sene evvel yirmi yaşındaki delikanlılar, devrim yapan delikanlılar, bugün yaşları elli, altmış, hala hayattalar. Yani İran öyle Irak'a falan benzemez. O yüzden Amerika Birleşmiş Milletleri daha fazla yanına almaya çalışıyor ve sonunda oraya da bir savaş açma düşüncesi de olabilir. Şu ana kadar gözü kesmedi Birleşmiş Milletler'in yardımı olmayacağı için. Ama böyle bir strateji e, izlemek istiyor olabilir. Fakat e, böyle bir şey yapacak olursa bence kendisinin sonunu hazırlayacaktır. Bu büyük bir hata olur. İran Irak'a benzemez yani. Ve bunu yaparken de Türkiye'yi de kaybediyor yavaş yavaş. Ama tabii Türkiye'deki gladyocular, Türkiye'nin gladyosu, Türkiye'deki e, Ergenekoncular, aslında Amerika tarafından kurulmuş derin devlet, şu anda Amerika onları tasfiye ediyor gibi numara yapıyor ama hakikatte tamamen tasfiye ettiği de yok. Çünkü gene kendisine lazım olabilirler diye de onları bir tarafta tutmak istiyor. Biraz şekil değiştiriyor, biraz daha ılımlı hale getiriyor. Ama sürekli de böyle hükümetlerin başında Damokles'in kılıcı gibi de tutmak istiyor onu. Yani gene onları canlandırırım, gene sizi devirmelerini sağlarım, gene darbe yaptırırım istersem ona göre diye tamamen de onlar bitirmiyor o yüzden. Yani bunlar şunu gösteriyor ki Türkiye'de veya işte bu bölgedeki hükümetler gerçek bir güce sahip değiller. İşte mesela koca hükümet, koca Türkiye'nin devleti, yetmiş beş milyon Türkiye üç tane gemiyi oraya gönderemiyor. İşte bu kadar. Bırakın gemiyi göndermeyi, insanlarını öldürüyorlar, gemilerine el koyuyorlar. İnsanların öldürdüğü için hiçbir şey yapamıyor. Yani Müslümanlar gerçek gücün peşinde olmalılar. Hükümet sahte güç. Yani bu durum C H P'nin önünün açıldığını mı gösteriyor? Ee, eğer A K P'nin kalemini kırdılarsa elbette Deniz Baykal'ın da kalemi boşuna kırılmamıştır. Deniz Baykal'la bu işin olacağı yoktu. Eğer onu götürdülerse mutlaka bir, şey, bir şeyler planlamışlardır ki onu, onu götürdüler.
Mutlaka bir şeyler planlanıyordur. Ama C H P'nin önü açılır mı? Yine de belli olmaz. Yani biraz zor görünüyor çünkü Kemal Bey sürekli Recep Bey deyip duruyor. <laughs> Yani e, bir parti başkanına yakışmayacak şekilde. Sen, senin ülken mi bu ülke? Evet. Senin ülkenin de başbakanı mı bu adam? Evet. O zaman nasıl Recep Bey, Recep Bey, Recep Bey diyorsun? Ayıp değil mi? Sen bir örgüt lideriysen tamam diyelim ki örgüt lideri konuşabilir o şekilde. Sen bir siyasi partinin başkanısın. Nasıl böyle konuşuyorsun? Yani çok tecrübesiz. Onunla C H P bir yere varacağını zannetmiyorum ama tabii yani e, Amerika isterse ineği bile getirir bu ülkenin başına koyar. Yani olur. İsterse medya ellerinde adamı pohpohluyor, pohpohluyor, pohpohluyor bir şey gibi gösteriyor. Yani sen şuradaki bakkalı da her, her gün televizyona çıkarsan, her gün konuşturursan bakkal bile yarın başbakan olabilir yani. Olur yani. Her gün televizyona kim çıkarsa e, elbette ki taraftarlar çoğalacak.